Peki ne yazıyor bu yazmalarda, ne var?
Şimdi işte en ilginç tarafı bu. Yaklaşık dörtte biri falan bu yazmaların Tevrat'la ilgili. Yani Hezekiel bölümü, Yeremya bölümü falan. Orada e, Tevrat'ın tekrarı. Hatta diyorlar ki hani bakın bu orijinal hep burada geçiyor. Ama bir bölümünde de apokrif dediğimiz, yani Tevrat içine alınmayan bir takım yazılar var. Hatta ilginçtir, yaratılış e, <clears throat> bölümünün apokrifi var biraz daha farklı olarak. Şimdi bu çok önemli bir şey. Çünkü yaratılış gibi Torah dediğimiz ilk beş kitapta ve özellikle yaratılışta kullanılan bir başka metinler silsilesi var. Şimdi Yahudi e, dininin kaynaklarına baktığımızda bir, Tevrat var. Torah, ilk beş kitap ve Tevrat, Tanah diyoruz aslında. O var. İkincisi işte Talmud, didaktik yazılar. Üçüncüsü de Midraş dediğimiz efsaneler. Yani işte Lilith efsanesi gibi, hani geçmeyen Tevrat'ta ama halk arasında söylenen efsaneler. Buraya baktığımızda o efsanelerin de izini görüyoruz.
Benzer hikayeler mi?
Benzer hikayeler. Demek ki bu topluluk çok eskiden beri bu kültürü getirmiş. Yani o Tevrat'ın şeyleri var, açıklamalar var, didaktik öyküler var. Bir bölümü tamam e, dini, teolojik metinler benziyor.
Peki dili benziyor mu? Hmm.
Gayet güzel. Tamam, güzel. Hani böyle olacak tabii bir Yahudi topluluğu. Bunlar olacak. Bir anda başka şeyler çıkmaya başlıyor. Bir anda <clears throat> hiç umulmadık bir kavram çıkıyor. Ne çıkıyor? Işık ve karanlığın savaşı.
Hmm.
Şimdi öyle bir savaş anlatıyor ki ışık oğulları ve karanlık oğulları birbiriyle savaşıyor. Bu biraz tabii bize şeyi anımsatıyor. Biliyorsun, evet, ama başka bir şey daha var ki e, ikinci tapınağın kurulmasını Persler sağlıyor.
Zerdüşleri.
Ve Perslerde de iyi ve kötünün savaşı var. Ha, bakıyoruz ki Pers döneminde Perslerden etkilenmiş olabilir mi diye. Şimdi Perslerde nasıl? Işığı, aydınlığı, iyiyi temsil eden Ahura Mazda ya da Türkçe söylenen adıyla Hürmüz var. Onun karşısında Angra Mainyu ya da bildiğimiz adıyla Ahriman var. Bu ikisi devamlı savaşıyorlar. Hürmüz biraz ilginç çünkü şey, e, Türkçe'de de yedi kocalı Hürmüz vardır.
Hmm.
Aslında yedi kocalı Hürmüz çok ilginç bir konu. Çünkü E, dünya merkezde ve etrafında dolaşan yedi tane gezegen var.
Aslında sembolik bir anlatım.
Sembolik bir anlatım. Yani yedi gezegen, ana tanrıça, etrafında dolaşan eril güçler hmm. ta o zamandan bugüne yedi kocalı hürmüz olarak gelmiş. Yani bizim öyle espri olarak, komedi olarak bildiğimiz şeyin çok e, büyük bir geçmişi var. İşte o Perslerin dualitesinden etkilenmiş.
Hı.
Hem de öyle bir etkilenmiş ki ciddi ciddi ışık oğulları, çok ilginç bir terim, oğulları yani onun soyundan gelen e, şey, e, karanlık oğulları birbiriyle savaşıyor.
Hı. Soyu. Karanlık oğulları.
Şimdi bu bilmediğimiz farklı bir konu. Ondan sonra başka bir konu geliyor. Mesih beklentisi var. Fakat Mesih'in yanında bir başka beklenti daha var. O da adalet ya da doğruluk üstadı. Şimdi bu da ilginç.
Evet.
Çünkü Yahudiliğe baktığımızda bir tane Mesih var. Mesih kim? Meshedilmiş, yani kral olarak seçilmiş. O zamanki Yahudilikte e, büyük tapınak yıkımı yaşanmış. E, yeniden işte gelecek, kurtaracak, devleti kuracak kişi meshedilmiş, yağlanmış, güzel kokular yağlanmış.
Yağlan.
Tabii e, yağ batırılmış değil, yağ ile birlikte güzel kokularla meshedilmiş.
Hı hı.
Ve eski adettir o da, pagan adetidir. Hani e, bahar tanrısı falan güzel kokularla şey yapılır. E, karşılanır çünkü çiçeklerin kokusu gibi.
Karşılanır.
Tamam, bunu anlıyoruz. Mesih düşüncesi var. Ama yanında bir tane adalet üstadı var, doğruluk üstadı. Adalet orada çok önemli bir kavram. Çünkü e, Mısır'da da hani Exodus'a çıkışa, çıkış zamanı etki eden, e, Mısır'da adalet maat denilen bir varlıkla temsil edilir. Bir kuş tüyü. Biri öldüğünde kalbi kuş tüyüyle tartılır. Hani kuş tüyünden hafif olması lazım kalbin. Maat aynı zamanda düzen demek, evrenin bütün düzeni. Yani evrenin düzenini izleyen kişi aslında doğruluktan yanadır. İlginç, böyle düzen ve adaletin bir olduğu benzer bir kavram. Mesih'le birlikte adalet üstadı çıkacak. Yani bazı Yahudiler şey der, adalet doğruluk üstadı Hazreti İsa'ydı bizim bildiğimiz. İşte Hristiyanlıktan sonra, yani Hristiyanlığa geçen, öbür onu temsil eden Yuhanna da, Vaftizci Yahya da onu belirten farklı bir üstattı diye, ama böyle bir dualite yok.
Peki hiç bahsettikleri bir peygamber ya da ha, yok.
Yok, peygamber kavramı yok.
Ahiret var mı?
Ahiret şöyle var. Yani e, bir eskatoloji var. Yani eskatoloji dediğimiz zamanın sonunun geleceği, kıyamet kopacağı düşüncesi var. Ondan sonra Mesih'in işte şey yapacağı, hükmedeceği, böyle ona benzer bir ahiret kavramı var ama bizim anladığımız anlamda yok. Şimdi bu çok ilginç. Buna daha ayrıntılı değiniriz. Bütün bildiğimiz teolojiyi yıkan bir metin ama kökeni Yahudi. Buradan iki şey çıkıyor. Bir, e, demek ki bunlar konuşuluyormuş ve topluluklar arasında söyleniyormuş.
Hı.
Belki bugünlere kadar geldi, biz bilmiyoruz. İki, belki de bunları söylediği için dışlandılar, oraya gittiler. Ama böyle bir toplumun olduğunu biliyoruz. Tamam.
Ya bunlar muhtemelen bir tarikat.
Tarikat.
Hı.
Ama kim olduğu sonradan ortaya çıkacak.